Kayboldum ya. Çok güzel bir gün geçiriyorum. Gerçekten harika bir gün geçiriyorum şu an. Kim var orada? Ah! Of! Neredeyim ben ya? Dur. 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 Dur.
İyi misiniz?
Telefon. Telefon. Telefonunuzu kullanabilir miyim? Nerede bunlar ya? Annem de açmıyor.
Hanımefendi, sizi bekliyorum.
Ya haklısınız. Ben sizi çok beklettim ama aileme haber vermem lazım. Arkadaşımın hayatı tehlikede. Mutlaka haber vermem lazım onlara. Hadi baba ya, aç şu telefonu.
Hanımefendi, bizim bir görüşmeye yetişmemiz lazım. İsterseniz sizi şehre bırakalım.
İki dakika daha müsaade edin, annemi arayayım.
Ay bu kim canım üst üste arayıp duruyor? Efendim kardeşim, niye arayıp duruyorsunuz?
Anne, anne, anne çok kötü şeyler oldu.
Papatyam, ne oldu, iyi misin?
Anne, dağ evinin orada kaybolduk biz. Aslım düştü, ne durumda olduğunu bilmiyorum. Ozan'ı da bulamıyorum. Ne olur hemen buraya gelin.
Ee, tamam yavrum, ee, tamam sakin ol, tamam mı? Ee, derin derin nefes al. Ee, biz hemen geliyoruz. Neredesiniz? Tamam. Ay.
Ne? Ne oluyor Sibel? Çocuklara mı bir şey oldu?
Kaybolmuşlar bunlar, kaybolmuşlar. Yürü, yürü hemen alalım, yürü.
Aslım senin kızın değil. Çıkar artık bunu kafandan. Onun güzel bir hayatı olacak, başarılı olacak. Sen de bununla gurur duyabilirsin. Ama sadece hocası olarak. Daha fazlası değilsin çünkü.
Efendim Jülide. Ne olmuş? Nasıl kaybolmuşlar? Ormanda mı? Hala oradalar mı? Hediye. Hediye çocuklar.
Her şeyi didik didik inceledi. Raporunu hazırladı. İçeriğini bilmiyoruz. Raporu kurye aracılığıyla Jülide Hanım'a gönderdi.
Gel. Bahsettiğin kurye arkadaş bu muydu?
Buyurun Mümtaz Bey.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen çıkabilirsin. Azıcık. Azıcık zeka kırıntınız olsa bu işi kendiniz de halledebilirdiniz. Ama Allah'tan ben kendi işimi kendim yapıyorum. Size bırakmıyorum. Şimdi... Jülide Hanım'a bu zarf gönderilecek. Anlaşıldı mı? Efendim hayatım? Çocuklar mı? Tamam hayatım tamam. Merak etme, ben hemen geliyorum. Merak etme canım, onları bulacağız.
Anne!
Yavrum. Yavrum.
Anne! Anne size ulaşamayacağım diye çok korktum.
Berçin, Ozan nerede? İyi mi?
Bilmiyorum. Ozan'ı ben hiç görmedim.
Aslım? Aslım hala o çukurda mı? Kızı kurtarmamız lazım.
Ben gittiğimde oradaydı. Sonra ben yardım istemek için ormana girdim. Sonra kendim de kayboldum. Orayı bir daha nasıl bulurum bilmiyorum.
Bir yerine bir şey oldu mu?
Hayatım, iyi misin?
Mümtaz, Aslım'la Ozan'ı bulmamız lazım.
Merak etme canım. Tamam, sakin ol. Bulacağız onları.
Lütfen.
Ya sen hani yanıma gelecektin ders notlarını aldıktan sonra?
Ya gelecektim. Aslında aldım notları ama sonra şey oldu.
Sınav sonuçlarını bensiz öğrenecektin değil mi? Sonra da beni yalvartacaktın ne olur söyle diye. Neyse hadi ver şu kursun numarasını da ben kendim arayacağım.
Ya olmaz, veremem. Yani ben aradım onları. Daha sınavı açıklamamışlar.
Ya daha ne kadar bekleyeceğiz ya? Neyse. Ben şu siparişleri götüreyim. Kafede buluşuruz tamam mı? Görüşürüz.
Abi ben şimdi bu kıza ne diyeceğim? O kadar heveslendirdim, umut verdim. Benim yüzümden girdi sınava. Şimdi kazanamadığını nasıl diyeceğim abi?
Ne diyeyim ağam, eninde sonunda öğrenecek ama.
Çok üzülecek be abi. Kız bütün üniversite hayallerinden vazgeçecek. Ha, abi dur, Eylül geliyor, seni görmesin olur mu?
Tamam ağam, arabada görüşürüz.
Ya ben dayanamıyorum artık. Ya açıklanmıştır bence. Arayayım diyorum. Telefonunu verir misin?
Ha, ben sana söylemeyi unuttum. Ben aradım onları. Siz bizi aramayın. Biz sonuçları açıklayınca bütün adaylara haber vereceğiz dediler. Sistemde bir sıkıntı varmış. Biraz gecikecekler.
Ya ben artık çok sıkıldım beklemekten. Akşama kadar açıklasalar bari.
Ya sanmıyorum. Bugün haber vermezler.
Arıyorlar galiba. Annemmiş. Alo. Efendim anneciğim. Ne? Aslım mı kayboldu? Nasıl ya?
Aslımlardan bir haber var mı?
Yok hala. Arama başlamış. Halam öyle söyledi. Biz de bekliyoruz öyle.
Ben de işim bitince geçerim. Yani belki bir faydam dokunur.
Jandarma arıyor. Zaten oraları bilmiyorsun ki. Ama sağ ol, düşünmen yeter.
Bak, saat kaç olursa olsun muhakkak bana haber ver. Olur mu?
Tamam veririm, görüşürüz.
Hay Allah ya.
Çok özür dilerim. Ben gerçekten durmaya çalıştım ama siz iyisiniz değil mi?
Ha iyiyim, iyiyim. Ya merak etmeyin. Telaşlanacak bir şey yok.
Geçmiş olsun.
Ya kusura bakmayın, ben gerçekten frene bastım ama durmadı yani. Yani evet, arabanın da muayenesi geçti ama e, biz bir taşınma sürecindeyiz şu anda. Ben daha bugün geldim Ankara'ya.
Sizin aracınız Tufan Beyli Holding üzerine görünüyor.
Evet. Yani holding babamın. O sebepten.
Arabanızı bağlamak durumundayım.
Bakın memur bey, gerçekten zor durumda olmasam sizden bunu rica etmem. Ama dediğim gibi biz bir taşınma sürecindeyiz şu anda. E, ben uzun zamandır işsizdim. Ankara'daki başvurum kabul oldu. İşte ev taşınma işleri var. Yani arabasız çok zor olur gerçekten.
İyi de arkadaş şikayetçi ise işlem yapmak zorundayım. O zaman da otomatikman arabayı bağlamak durumundayım.
Ben şikayetçi değilim. Yani hiçbir şey olmadı. E bizde de bir şey yok. O yüzden abinin işi yarım kalmasın.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ama eğer numaranızı bana verirseniz ben bu masrafları falan karşılamak isterim.
Ya bakın gerçekten bir sıkıntı yok. Ufacık bir çizik için canınızı sıkmayın.
Çok teşekkür ederim. Bu iyiliğinizi unutmayacağım.
Aranızda hallettiyseniz sorun yok. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Yeniden kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim.
Yeni işinizde başarılar.
Eyvallah.